Sevgili seyirciler, pazar gecesinin ikinci karşılaşması Gomiflex The Red Devils karşısında 4-2'lik skorla galip gelmesini bildi ama Akif, gençler müthiş top oynadı gerçekten. Harika bir mücadele verdiler. Son 2 dakika uzatmada 2 tane gol attınız. 4-2'lik galibiyet, düşüncelerini alabilir miyiz?
Vallahi öncelikle kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Özellikle Enes'i tebrik ediyorum. Ya böyle bir kaleci olamaz yani. Hani çok büyük bir potansiyel. Hani ben de kaleciyim. Yani çok çok tebrik ediyorum. İnanılmaz kurtarışlar yaptı. Oturdum kalede Enes'i izledim resmen. Sadece son dakika biraz tecrübenin verdiği yararla alabildik maçı. Onun haricinde çok iyilerdi. Çok iyi bir oyun vardı. Çok şaşırdık açıkçası. Bu kadar beklemiyorduk. Hani tekrar tekrar Enes'e övgüler yağdırıyorum burada. Tebrik ediyorum. Güzel maçtı.
Evet, Enes çok iyi karşılaşma gerçekten çıkardı. Son dakikada tabii sizin tecrübeniz artık, sizin bu yılların vermiş, ayların vermiş olduğu tecrübe sahaya yansıdı. 4-2'lik galibiyet. Galibiyetten dolayı tebrik ederiz kaptan.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.